Hoş geldiniz yirmi dört ekranlarına, Kahve Molası programıyla karşınızdayız. Nur Köşker ben. Ekonomide neler olup bittiğine bakacağız hep birlikte. Hadi başlayalım hemen ilk haberimizde. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan beşinci Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi'nin açılış konuşmasını yaptı. Gündemde ekonomideki gelişmeler vardı. Enflasyonla mücadelede kararlılık vurgusu yaptı ve döviz kuru istikrara kavuşacak, ülke risk primimiz düşecektir dedi.
Biz Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak enflasyonla da mücadele kararlılığımızı çok net bir biçimde gösteriyoruz. Yönetilen ve yönlendiren fiyatların yanında iç talep gelişmelerini de çok yakından takip ediyor. Gerektiğinde makro ihtiyati tedbirleri gecikmeden alıyoruz. Şunu çok net ifade edeyim. Enflasyonla mücadeleyi kararlı ve bütüncül bir anlayışla sürdürdüğümüz ölçüde döviz kuru istikrara kavuşacak ve ülke risk primimiz düşecektir. Bu sayede uzun vadeli faiz oranları da gerileyecek ve yatırımlar için öngörülebilirlik ufku artacaktır.
Hadi piyasalara bakalım, piyasalarda neler olup bitiyor diye BIST yüz endeksiyle başlayacağız. BIST yüz endeksi bin yedi yüz seviyesini aştı. Rekor üstüne rekor kırılıyor Borsa İstanbul'da. BIST yüz endeksi şu anda bin yedi yüz on puanda, yüzde sıfır virgül kırk dokuzluk bir artış var. Döviz cephesine bakalım. Döviz cephesinde neler olup bitiyor? Dolar on virgül on dokuzdan işlem görüyor. yüzde bir virgül yirmi yedilik bir artış var. Euro da yükseliyor. on bir virgül elli sekiz liradan işlem görüyor şu anda Euro. Altın cephesine bakalım. Ons altında yine, yine yükseliş seyrini sürdüğünü görüyoruz. bin sekiz yüz yetmiş dolarda ons altın. Ons çıktığı zaman gram da çıkıyor, biliyorsunuz ki bu ikili birlikte hareket ediyor her zaman olmasa da. Gram altında şu anda altı yüz on üç liradan işlem görüyor. yüzde bir virgül seksen ikilik bir artış olduğunu görüyoruz gram altında. Devam edelim. Petrole bakacağız. Petrolde şu anda seksen iki virgül otuz dörtten işlem görüyor. yüzde sıfır virgül otuz beşlik de bir artış var. Petrolle ilgili e, tartışmalar da yine devam ediyor. A B D biraz e, artırılmasını istiyor petrol üretiminin ama tam tersi ölçüde e, gidiyor OPEC ülkeleri. Dolayısıyla petrol fiyatlarında da biz üst üste yükselişleri görüyoruz. seksen iki seksen bandında sürekli hareket edip duruyor petrol ama seksenin altına da çok uzun zamandır düşmedi açıkçası. Tahvile bakalım son olarak. Tahvilde on yedi virgül altmış beşten işlem görüyor şu anda, düşüş seyrinde olduğunu görüyoruz. Tahvile şimdi biz hızlı bir şekilde baktık ama detayları da yayın konuğumuzdan alalım. Gedik Yatırım Danışmanı Eda Karadağ yayın konuğumuz. Eda Hanım, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi haftanın ikinci işlem gününde piyasalarda fiyatlanan başlıklar neler, sizden dinleyelim.
Haftanın ikinci işlem gününde bir tarafta küresel taraf e, özelinde artan enflasyon endişeleri fiyatları baskılamaya devam ediyor.
Hı hı.
Tahvil faizlerindeki oynaklık da tabii ki bir miktar özellikle küresel borsalarda o risk iştahının zayıflamasına neden olmuş durumda. Petrol fiyatları geçtiğimiz haftalara nazaran biraz daha sakin ama yine de temkinli bir duruş var. Yani hala aslında hem yabancı kurumlar olsun hem de petrol devlerinden gelen açıklamalar olsun yabancı ülkelerde hala orta ve uzun vadede yükseliş beklentileri korunuyor.
Hı hı.
Bizim iş tarafa gelecek olursak tabii ki gözler Borsa İstanbul'da. bin yedi yüz puanın üzerine konuşuyoruz.
Evet.
Rekor üstüne rekor kırıyor Borsa İstanbul son haftalarda.
Hı hı.
E, tabii ki bu hızlı çıkış e, sonrası acaba bir düşüş gelebilir mi? Endişesi de yok değil. Yine de bir tarafta da sınırlı da olsa bir tedirginlik var ama şimdilik kısa vadede görünüm iç piyasa açısından olumlu Borsa İstanbul nezdinde.
Hı hı.
Özellikle dünkü Garanti Bankası haberiyle beraber zaten bankalara gelen alımlar e, dün de ciddi bir hareketlenmeye neden olmuştu. E, bugün de aynı iyimserliğin korunduğu gözlemleniyor. Yani dışarıda dolar çok güçlü değil ama T L ile beraber diğer gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde de bir baskısı var. Aynı zamanda tabii bizim içeride bu hafta Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Dolayısıyla kararla ilgili bir faiz indirimi beklentisi de aslında fiyatlar üzerinde sınırlı da olsa hissedildiğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki, gelelim Merkez Bankası'nın faiz kararına. Herkes merakla Perşembe gününü bekliyor ne olacak diye. Çünkü Ekim'de büyük sürpriz oldu. Kimse indirime gideceğini düşünmüyordu Merkez Bankası'nın. İki muhtemel senaryo var. Ee, tekrar bir indirim gelebilir ya da sabit tutabilir diyorlar. Hani iki sesi de duymaya başladım bu e, yayında hep konuştuğumuz uzmanlardan ama sizin öngörünüzü merak ediyorum. Sizce tekrar bir faiz indirimi olacak mı? Çünkü Ekim'deki metinde de sınırlı bir alan kaldı. Yıl sonuna kadar faiz indirimi ifadesi vardı. Ee, ona rağmen yoksa biz sabit tuttuklarını mı görürüz sizin öngörünüzde?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi bir tarafta faiz indirebilir, bir tarafta sabit bırakabilir şeklinde gruplar ayrışmış durumda. Aslında net bir şey söylemek zor. Ee, Ekim ayında da yine bir beklenti vardı ama beklentinin bir miktar üzerinde tabii ki bir faiz indirimi gelmesi sürpriz bir şekilde karşılanmıştı. Ama yine Ekim ayı toplantısında da sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi sınırlı bir alan kaldığını belirtmesi, yani Kasım veya Aralık ayı toplantısında da bir faiz indirimi gelebilir beklentisi kapısını aralamış durumda. Dolayısıyla piyasa zaten bu beklentileri yavaş yavaş özellikle kur cephesine bence yansıtmaya başladı. Bu nedenle Perşembe günü olası bir faiz indirimi çok da sürpriz algılanmaz düşüncesindeyim.
Hı hı.
Pas geçmesi durumunda da belki bir miktar piyasa rahatlayabilir.
Hı hı. Peki. Gedik Yatırım Danışmanı Eda Karadağ değerlendirmelerini aktardı. Eda Hanım, çok teşekkür ederiz yayınımıza konuk olduğunuz için.
İyi yayınlar.
Teşekkürler, hoşça kalın. Devam edelim haberlerimizle. TÜİK üçüncü çeyreğe iş gücü istatistik TÜİK üçüncü çeyrek iş gücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre işsizlikte önceki çeyreğe göre düşüş var.
TÜİK'in verilerine göre Temmuz-Eylül döneminde işsizlik oranında ikinci çeyreğe göre sıfır virgül dört puanlık düşüş yaşandı. Böylece işsizlik yüzde on bir virgül yedi seviyesinde gerçekleşti. Geçen yılın aynı çeyreğine göre bak, geçen yılın aynı çeyreğine göre yüzde bir virgül yedi puanlık düşüş yaşandığı görüldü. Tarım dışı işsizlik oranı ise ikinci çeyreğe kıyasla sıfır virgül dört puan düşerek yüzde on üç virgül altı olarak hesaplandı. Genç nüfusta işsizlik oranı da bir virgül bir puanlık azalma görüldü. Böylece yüzde yirmi iki virgül bir olarak kayıtlara geçti. Sırada ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
Avrupa Birliği'nin iki bin yirmi iki yılı bütçe müzakerelerinde uzlaşı sağlandı. Buna göre birliğin gelecek yılki bütçesinde gelirler yüz altmış dokuz virgül beş milyar euro, harcamalarsa yüz yetmiş virgül altı milyar euro seviyesinde gerçekleşecek. Ekonomik toparlanma, iklim değişikliğiyle mücadele, yeşil ve dijital dönüşüm bütçenin öncelikli başlıkları olacak. Avrupa Merkez Bankası'ndan yeni bir uyarı geldi. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, enerji fiyatlarındaki artış veya arz kısıtlamalarının devam etmesi halinde enflasyonun uzun süre yüksek seviyelerde kalabileceğini söyledi. Bu durum yüksek ücretleri ardından da daha yüksek fiyatları besleyebilir ifadesini kullandı. Dünyada yaşanan enerji krizi nedeniyle kömüre olan talep artarken fiyatlarda da yükseliş sürüyor. Amerika'da kömür fiyatları on iki yılın zirvesini gördü. on dolardan fazla artışla ton başına seksen dokuz nokta yetmiş beş dolara yükseldi. Küresel ekonomideki diğer bir problemse çip krizi. Japonya'dan endişeleri artıracak yeni bir açıklama geldi. Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda, küresel yarı iletken çip tedarik sıkıntısının uzayabileceğine işaret etti. Bu nedenle de büyük endişe duyduklarını söyledi.
A B D Başkanı Joe Biden aylar süren müzakereler sonunda ekonomi planının ilk aşamasını oluşturan yaklaşık bir trilyon dolarlık altyapı paketini onayladı. Biden'ın paketi A B D'de enflasyonun otuz bir yılın zirvesine ulaştığı ve kendisine olan siyasi desteğin azaldığı bir dönemde imzalaması dikkat çekti.
And I'm keeping the promise that America will become the arsenal of vaccines.
Altyapı paketi kapsamında sekiz yıl içinde yaklaşık bir trilyon dolarlık harcama yapılması planlanıyor. Yeni altyapı yatırımları için beş yüz elli milyar dolarlık kaynağın ayrıldığı pakette ulaşım kalemindeki en büyük bütçenin yüz on milyar dolarla yol ve köprü projelerine aktarılması öngörülüyor.
Bazı ekonomistler altyapı paketinin uzun vadede üretkenliği ve ekonomik büyümeyi artırabileceğine dikkat çekerken Kongre Bütçesi Ofisi söz konusu paketin federal bütçe açığını on yılda iki yüz elli altı milyar dolar arttıracağını tahmin ediyor. Öte yandan Biden bir virgül yetmiş beş trilyon dolarlık sosyal harcama paketinin de Temsilciler Meclisi ve Senato'dan geçeceğinden emin olduğunu söyledi. Yine A B D'den farklı bir haberle devam edelim şimdi de. A B D'de artan hindi fiyatları nedeniyle yetmiş yıllık gelenek iptal edildi. Florida eyaletindeki Seville şehrinde her yıl düzenlenen hindi atışı etkinliğinin bu yıl düzenlenmeyeceği duyuruldu. Seville Güzelleştirme Vakfı yetkilileri her yıl libresi kırk dokuz ila altmış dokuz sent olan hindi fiyatlarının bu yıl bir virgül on dokuz dolara çıktığını ve bu nedenle de bağış toplamak için yetmiş yıldır düzenlenen etkinliği iptal etmek zorunda kaldıklarını açıkladı. A B D'de enflasyon oranı otuz yılın en yüksek seviyesinde seyrederken et, tavuk ve yumurta fiyatlarının son bir yılda yaklaşık yüzde on iki arttığı belirtildi. Dünyanın en zengin kişisi olan Elon Musk, A B D'de vergi ödemek için Tesla hisselerinin satışını sürdürüyor. Milyarder iş insanı Musk, dokuz yüz otuz milyon dolarlık daha hisse satışı yaptı. Böylece Musk'ın Tesla'da toplam hisse satışı sekiz milyar dolara yaklaştı.
So the Archangel project.
Musk, şirket hisselerinin geçen hafta Mart iki bin yirmiden bu yana en büyük düşüşünü gerçekleştirmesine neden olan satış serisine devam ediyor.
Uh, and Archangel twelve. Oh, wow. What a, a key rebuttal to autonomous tunnels is that if you add
Düzenleyici kuruluşa yapılan açıklamaya göre Musk, pazartesi günü yaklaşık dokuz yüz otuz milyon dolar karşılığı dokuz yüz otuz dört binden fazla hisse sattı. Musk, Tesla'daki payının yüzde onunu satıp satmama konusunda açtığı alışılmadık Twitter anketinin hemen ardından geçen haftada altı virgül dokuz milyar dolarlık hisse satışı gerçekleştirmişti.
Right now, uh, the Model three, the Model S, the Model X has, has all of the hardware necessary for full autonomy. Hopefully.
Özel sektörün yurt dışından sağladığı kısa ve uzun vadeli kredi borcu Eylül'de azaldı. Merkez Bankası'nın verilerine göre özel sektörün yurt dışından sağladığı toplam kredi borcu Eylül'de geçen yıl sonuna kıyasla bir virgül dört milyon dolar azaldı. Böylece yüz yetmiş bir virgül altı milyar dolar oldu. Bu dönemde özel sektörün yurt dışından sağladığı uzun vadeli kredi borcuysa yüz doksan dokuz milyon dolarlık azalışla yüz altmış üç virgül bir milyar dolara geriledi.
Kısa vadeli kredi borcu da bir virgül iki milyar dolarlık düşüşle sekiz virgül beş milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. Geçen yıl sonuna kıyasla Eylül'de bankaların uzun vadeli kredi biçimindeki borçlanmaları üç virgül dört milyar dolar, tahvil ihracı borçlanmaları da sekiz yüz on üç milyon dolarlık düşüşle yirmi virgül yedi milyar dolar oldu. Kahve molasını burada noktalayalım ama yarın aynı saatte bekliyorum sizi. Hoşça kalın.